Oyuna gelen 50. günde 3 tane kahramanı ilk olarak ele alalım. İlk baştaki ilk kahramanımız PİYADE Zoe. Bu kahramanı nasıl elde edebiliyoruz arkadaşlar? Çarkıfele'ye geliyor. Yani sizdeki ismini bilmiyorum. Rulet olabilir. Rulete geliyor bu kahraman Zoe. Her 2 haftada bir bu kahraman rulete gelecek. Toplam yanılmıyorsam 6 kere geliyor. Ama bizim diğer oynadığımız oyunda Whiteout'ta düzenli olarak 6 kere geliyor ama ilk Gen 2 kahramanları 5 kere geliyor diye hatırlıyorum. Yani bu Zoe 6 değil 5 kere gelebilir. Şimdi Çarkıfelek geldiğinde yukarıda sandıklar göreceksiniz. Şu an olmadığı için maalesef gösteremiyorum. Hatta bakayım varsa göstereyim ama yok diye biliyorum. Evet, yok. Geldiği zaman yukarıda sandıklar var. 70 sandığı, 35 sandığı ve 120 sandık. 120 sandığı açıp bırakmanız gerekiyor. Düşük yatırımlı ve hiç para yatırmayan oyuncular elmasını biriktirip bunu yapması gerekiyor. Peki yukarıdaki 120 sandık ödülünü alabilmek için kaç elmasa ihtiyacımız var? Tam olarak 165.000 elmasa ihtiyacımız var. Yani her 2 haftada bir bu kahramanı ruletten çevireceksiniz.